Alt aklı üst aklı düşman akla boş boş durma, videomu like'la. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber konuşacağız. Vlog mulog yani sorularınızı cevaplayacağım. Kaç kişi gelecek bilemiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Kanalımın aboneleri arttıkça şimdi 45 aboneye geldim. Böyle çok özel videomuz gelecek. Video şu an hazırlanıyor. Yayın yönetmenim de hazırlıyor yani. Şimdi arkadaşlar ilk önce yanıma birisini alacağım ama şöyle uzanmam lazım. Uf, çok kötü oldu. Neyse 3, 2, 1.
Yapıyor mu?
Lan sen nereden geldin?
Bilmiyorum kardeş.
Ya kalsana sen şu yana gel. Ben buraya oturuyorum. Burası benim. Evet şimdi bana arkadaşlar bu şahıs bana sorular soruyor. Bakayım başka geliyor mu gelmesin abi. Gelsene. Yok gelmiyor herhalde, bu kaç tane soru soracak. Hadi sormaya başla.
Annenin yaşı kaç?
31.
Senin yaşın kaç?
10. Takipçilerim bilir belki.
Ya o da tabii ister istemez yani.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Kaçıncı sınıf?
Valla kaçıncı sınıf? 4. sınıf. Belgelerini hiç sorma çünkü çok iyi.
Taşça mı? Orta mı?
İlkokul.
Tamam o zaman.
Yani 4. sınıfta. Okulun adı ne? Okulun adı ne? Okulun adı ne? Evet, okulun adı ne? Okulun adı ne?
Arabanız var mı?
Var. Okulun adı ne? Sor desene.
Okulun adı ne?
Taşlı İlkokulu. Arkadaşlar bir hemen gidip geleceğim. Alo, arkana döndürmeyi mi ayarladın lan seni? Sor sıradakini soruları. Sor. Öğretmenin adı ne? Öğretmenin adı ne?
Öğretmenin adı ne?
Ayşe Aktaş. Hangi takdir mi teşekkür mü aldım? Takdir mi teşekkür mü aldım?
Kaç? Kaç dört?
Malzeme geldikten sonra.
Kaç dört derken?
Yani bir de final.
Ha. 4A.
Ha.
Hangi bölge aldın? Takdir teşekkür mü?
Nerede oturuyorsun?
Ankara'da. Hangi
Ben İstanbul'da oturuyordum. Beni niye buraya getirdin?
Ne bileyim. Takdir mi teşekkür mü oldum?
Takdir mi aldın, teşekkür mü?
Tabii ki de takdir. Benim gibi birisine takdir yakışır.
Takdir yakıştı.
Arkadaşlar şimdi ben bir... Oy. Çok fena oldum. Bir göndereyim şunu.
İstanbul'a gitti herhalde tekrar. Ama arkadaşlar bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Sınavlarınız, tatilleriniz nasıl geçti? Şuraya yorumlara tatiliniz nasıl geçti? Sınav notlarınız kaç? Oralara bekliyorum. Arkadaşlar bu arada çok yeni bir içerikle karşınızda olacağım. Yayında bekleyin. Bu arada oyun videolarım da gelecek. Oyun videolarım için başka bir kanal açar mıyım? Belki açmam yani. Kendi kanal bana ideal, ideal. Lan İstanbul'a gitmedin mi? İstanbul şuraya mı çekiyorlar? Lan İstanbul değil. Aha İstanbul'a gönderdim. Uy. Şimdi İstanbul'a gönderdim herhalde. Arkadaşlar video burada bitiyor. Takip etmeyi, kanala abone olmayı, aynı şey, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Ay, gitmesek mi? Hadi görüşürüz. Bye.